Hiçbirimiz iyi değiliz. Hiçbirimiz.
Biz İstanbul'dayız ama ruhlarımız Adana'da Turgut Özal Bulvarı'nda.
Adıyaman'da Mecburiyet Caddesi'nde.
Malatya'da Bent başında.
Kahramanmaraş'ta on iki Şubat'ta.
Osmaniye'de Rahime Hatun'da.
Kilis'te Yavuz Sultan Selim'de.
Diyarbakır'da Bağlar'da.
Gaziantep'te Şehit Kamil'de.
Şanlıurfa'da Bahçeli Evler'de.
Hatay'da Asi'nin kıyılarında.
Enkazdayız hepimiz.
Ama saklanmış kelebekler gibiyiz.
Bir gün gelip saklandığımız dallardan havalanıp sevdiklerimizin ruhuna dokunacağız.
Bütün renklerimizle.
Artık iyi olma zamanı.
Artık iyi olma zamanı.
Artık iyi olma zamanı.
Birlikte iyi olma zamanı.
Biz şimdi sizin için iyiyiz.
Bağışlamanın değil, yardımın değil.
Bir gün hepimize lazım olacak iyiliğin peşindeyiz.